Sevgili Kozanlı hemşehrilerim, doğal güzellikleri, tarihi kıymeti, insanının gönül zenginliği ile bilinen Arnavutköy'ümüz ile ne kadar övünsek azdır. Ancak en büyük gurur kaynağımız Anadolu'muzun her rengini, zengin kültürünü harmanlayan bir ilçe oluşumuzdur. Bizler el ele, gönül gönüle verdiğimiz bu güzel ilçede has bahçenin farklı yerel özelliklerini taşıyan rengarenk çiçekleriyiz. Bir yandan yaşadığımız yeri daha güzel kılmanın mücadelesini verirken, bir yandan da köklerimizin uzandığı ata toprağımızı unutmuyor, maddi ve manevi varlığımızla ona katkı sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Gurbette yaşarken memleketimize olan hasretimizi dindirecek muhabbete vesile olması için hazırladığımız belgeselimiz size ve çocuklarınıza armağanımızdır. Sizlerin de desteğiyle güzel ilçemiz Arnavutköy'ümüzde birlikte daha nice güzel hizmetlerde buluşmayı diliyor. Hepinize en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum.
Burası Kars Sarıkamış Kozan Köyü. üç yüz doksan beş nüfuslu Kozan Köyü, kış aylarının çok soğuk geçmesi ve işsizlik dolayısıyla çok göç vermiş. iki bin kırk dört metre ile oldukça yüksek bir konumda bulunuyor Kozan. Köyün eski adı bin dokuz yüz yirmi yılı kayıtlarında Hosan olarak geçmektedir. Kars ili merkezine yüz yirmi dokuz kilometre uzaklıkta. Sarıkamış ilçe merkezine yetmiş beş kilometre uzaklıktadır.
yetmiş beş seksen hane olan köy şimdilerde kırk üç haneye kadar düşmüş. Anlaşılacağı üzere çok göç vermiş Kozan Köyü. Özellikle gençler terk etmişler bu güzel köyü. Sebepler her ne olursa olsun göç diye bir gerçek Anadolu'nun makus talihi. Sanayinin, ekonominin, kısacası ekmeğin peşine takılıp gitmiş Kozan Köyü'nün yetişkinleri. Keşke kalsalardı buralarda. Keşke kalabalıklar halinde yaşasalardı bu topraklarda. Bereket bir o kadar fazla olurdu. Şimdilerde virane, terk edilmiş topraklar var karşımızda. Bakımsızlıktan yıkılmış evler maalesef. Köyün muhtarı Mehmet Zeki Yağcı köy hakkında bilgiler verecek bizlere.
Bizim köy normalde yetmiş beş seksen haneydi. Göçten dolayı şu an kırk iki kırk üç hanemiz kalmış. Toplam üç yüz doksan beş nüfusu var. Hayat şartları çiftçilikle, hayvancılıkla geçimimizi sağlıyoruz. Gençlerimiz e, Mart'tan gurbette çıkıyor. E, Haziran gibi gelip biçim zamanı, ekim biçim zamanları gelip bir köyde yardım ediyorlar. Ondan sonra dokuz, dokuzuncu ayda tekrar gurbette gidiyorlar. Köy şartları böyle yani.
Eğitim öğretim bizim burada dört yıllık bir eğitimimiz var. İlkokul, o ilkokulumuz var. E, ortaokul taşımalıdır bizim. Buradan Gülüce köyüne taşımalı veriyorlar bize. Öğrencilerimiz taşımayla gidiyor. Yol sorunumuz olmuyor Allah'a şükür. Yol kapalı olduğu gibi arıyoruz. Devletimiz Allah razı olsun. Anda yedi yirmi dört yolumuz açılıyor. Yolumuz kapalı kalmıyor yani. Bu yaz gerçekten çok kuraklık oldu. Yani dedim ya, geçim kaynağımız çiftçilikle ilgili. Bu sene hem suyumuz azaldı hem de mahsul olarak herhangi bir mahsul alamadık. Tabii geri dönüşler oluyor şu şekil, geri, geri dönüşler de hizmetle ilgili. Yani millet artık bakıyor, devlet köylere iyi hizmet yapıyor. Yol olsun, altyapı olsun, eğitim olsun. Millet bunu gördükçe tabii ki batıda da biraz hayat şartları zorlaşmış. Millet geri dönüş yapıyor. Yani bizim köye yeni yeni yapılar yapılıyor artık. Burada Sarıkamış Kozan Köyü muhtarı olarak bütün hemşerilerimi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Hepsine selam olsun diyorum.
Gençler yaz aylarında ekin biçmeye geliyorlarmış köylerine. Etrafta bulunan evlerin birçoğu yıkılmış ve terk edilmiş. Kavak ağaçlarıyla çevrili köyün etrafı. Samanların üzerleri brandalarla örtülmüş, yağmur ve karda ıslanmasın diye. Şu bulutlara bakar mısınız? Bir tarafı açık, bir tarafı kapalı. Yağmur geliyorum diyor adeta. seksen yıllık tarihi bir ahırın içindeyiz. Ahşap ayaklarla güçlendirilmiş.
Bu çuvallarda gördüklerimiz ise tezek. Kışın soğukta yakmak için. Abdullah Yıldız bu köyde yaşıyor. Anlatsın bize Kozan köyünü.
bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum. Sarıkamış Kozan Köyü. Ben çocuktaydım, ben şey, ormana giderdim Sarıkamış'ta. Orman Sarıkamış ormanı giderdim. Öküz koşurduk. E, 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 ayağımızda çarık vardı, mal, mal derisi giyerdin. Yolda de, de, ereze koşarsa, bizim orada er, erez var. Erez var. Ereze düşerse köye gelirdik. Elimizde, ayağımıza arpa, ekmek arpa yerdin eski zamanda. Eski arpa. Arpa yerdin. Kuru, kuru arpa suyla içerdik. Genç zamanda küçüktüm. on, on beş yaşındayım. on beş yaşında İstinye'ye giderdi. İstinye'de, İstinye'de biz kömür çekirdi. Yedinci kata, sekizinci kata sırtla götürdü. Kum, beton, sırtla, tenekeyle götürürdü. Tam yedinci kata tükürdü.
Kışın yakılmak için istiflenmiş tezek yığınlarını görüyorsunuz. Peri bacalarına benziyorlar. Köyün minaresi ve kavak ağacı. Gökyüzüne doğru uzanmış minare huzurun adresi. Caminin içi de dışı gibi sade. Kırmızı halısı, lambiri ahşap işçiliği ve çini işlemeleri Kozan köylülerini bekliyor.
Köyün bahçesine ekilmiş naneler, pazılar, biberler ve yeşillikleri görünce ne ekerseniz o biter diyesimiz geliyor. Çiçekler ekilmiş bahçenin etrafına. Yeni yapılmış okulun yanındayız. Kozan İlkokulu. Eğitime devam ediyor. Eski okul zarar görünce yenisi yapılmış okulun bahçesine. Bahçede yeni döşenen parke taşlarını görüyoruz. Hemen karşısındaki bina taziye evi. Cenazelerde toplanıp dualar edildiği, ikramların yapıldığı bir yer burası. Teneke bidondan yapılmış soba dikkatimizi çekiyor. Bacası tütüyor. Üzerinde çekim ekibimiz için çay da hazırlanmış. Köyün karşı tepesindeyiz. Peri bacaları gibi otlar kurumaya bırakılmış. Onlarcası yan yana dizilmişler. Çok güzel bir görüntü oluşturmuşlar. Kozan köyüne geldiğimiz taş ve mıcırlı yoldan aracımızla çıkıyoruz yavaş yavaş.
Köylüler bırakıp gitseler de yine dönecekler biliyoruz. Çünkü hep akıllarda Kozan Köyü. Yıl boyu hep gönüllerde. Hesaplar yapılır hep geri dönmek için. İstanbul'da, Arnavutköy'de hemşeriler bir araya geldiklerinde konu hep köydür, hep Kozan'dır. Ve biliyoruz ki tükenince İstanbul geri dönüşler başlayacak ve yine köylüler hep birlikte halay çekecekler düğünlerde. Hep birlikte dualar edilecek cenazelerde, taziye evlerinde. Biz geldik ve çok sevdik bu köyü, bu insanları. Tekrar görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın.